Mutlu Güreş Kulübü'nün pehlivanı İzmir. Allah Allah! İllallah!
Sındırgı yüreğiyle güreşlerinde de ağırlık yarışlarına girdik.
Deste küçük, deste büyük boy pehlivanları çok acele.
Orada ağırlık bizim üzerimizde kaldı.
Her meydandaki yerlerinizi alınız.
Sındırgı memleketimizde gene ağırlık yarışına girdik.
yirmi dördüncü dönem Kocaeli Milletvekili Sayın Lütfü Türkkan adına güreşiyor.
Burada biz ağırlık bizim üzerimizde kaldı. Nasip bizimmiş.
Aynı zamanda bugün burada iki bin on altı yılı güreş ağası.
Hayırlı olsun diyeceğim. Bundan sonra burada ağırlığa devam ettireceğiz, ettirebileceğim kadar.
Bırakalım şunu bunu, sağı solu, yürüyelim aynı yolu. Yemesin çakallar son Türk yurdunu. Birimiz aslansa diğerimiz kaplandır. Kavga edersek gidecek vatandır. Önderimiz olsun iki kutsalımız. Biri Hazreti Kur'an, biri alemlere rehber Hazreti Peygamber'dir. Bayrak oldum, inmedim. Ezan oldum, dinledim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türkoğlu, Türktür benim. İşini beğen, aşını beğen, eşini beğen. Ama kendini beğenme. Fidan büyük, garip doyur, yetim besle. Ama sakın kin besleme. Oku, okumaktan zarar gelmez. Oku ama sakın lanet okuma. Dur, dur alkışlayacağız. Ev al, araba al, mal al, mülk al. Ne alırsan al. Ama sakın beddua alma. Çifte telli oyna. Dur acele etme. Horon oyna, zeybek oyna. Ne oynarsan oyna. Ama sakın namusla ekmekle oynama. Geçme namert köprüsünden. Hacı emmi. Beri bak arkadaki türbün. Beri bak beri. İyi dinle. Geçme namert köprüsünden. Bırak götürsün su seni. Yatma çakal gölgesinde. Bırak yesin aslan seni. İncir ağacından oklava, mısır unundan baklava olmaz. Her anadan pehlivan olmaz. Her sakal bıyık bırakıp şapka giyenden de adam olmaz. E bu maniyi de Sayın Başkanım Ekrem Bey'e hitap edeceğim. Sayın Başkanım Kepsut güreşlerine misafir olarak geldiler. Orada dedi ki usta güreşi otuz Eylül'de yapıyorum. O meydanda seni görmek istiyorum dedi. O zaman ben de başkanıma şu maniyi söyleyeyim bakalım. Ekrem Yavaş derler sizin adınıza.
Sındırgı doymayacak hizmetlerinizin tadına. Sındırgı'nın yükü sizin omuzlarınızda. Sındırgı deyince siz gelirsiniz akla. Halkçısın, bu halkın içinden geldin. Doldurulamaz Sındırgı'da senin yerin. Bütün yaptığın hizmetler senin eserin. Helal olsun sana yapılan sevgiye, alkışlara. Bu halkın içinde oldun bir numara. Sındırgı güvenle bakar yarınlara. Yaşa Ekrem Başkan, sen çok yaşa. Giyinmesini bilene ne giyse yakışır. Bakma gözler kamaşır. Ekrem Başkanım, Sındırgı hizmetleri bittikten sonra daha yaşın genç, sana Ankara'da milletvekilliği de çok yakışır. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Baş pehlivanlarımıza çeyrek finalde alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Değerli güreş severler, bugün otuz Eylül Cuma gününde, bu güzel günde, mübarek günde Sındırgı'da çok değerli belediye başkanımız Sayın Ekrem Yavaş Bey'in himayesinde tertiplenen ve güreş ağamız, genç güreş ağamız, Türkiye'nin en güç güreş ağası, en genç iş adamı Mehmet Şahik Bey'in organizatörüyle yapılan bugün gününde güreşler kıran kıran olmaktadır. Mehmet Bey demişken hemen Mehmet Bey için de birkaç kelime edeyim. Mehmet Şahik ağalığını en güzel şekilde yaptı, sağ olsun. En güzel şekilde bugün ağalığını sergiledi. Kendisine de bir baş yazgır olarak, güreş camiası olarak teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sındırgı öteden beri zaten baş pehlivanlar şehridir. Tüm Sındırgılılara, tüm Türkiye'deki güreş severlere sizin vasıtanıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ee, iyi yayınlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, ustamın dediği gibi iki bin altı yılı e, güreş ağası bendim. Yaşımız genç. İnşallah seneye, bir dahaki senelere inşallah tekrar ağa oluruz. E, biz görevimizi yaptık. Artık abilerimize, büyüklerimize e, görevimizi bıraktık. Yine güreşin içindeyiz her zaman. Güreş severlerin yanındayız. E, İnşallah hayırlısı olur diyorum. Hayırlı günler.
Sındırgımızın mimarı, Sındırgı Yağlı Pehlivan Güreşlerimizin Tertip Komite Başkanı, aynı zamanda Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş himayelerinde gerçekleşen Sındırgı Yağlı Pehlivan Güreşleri Büyük Orta Boyu yarı final müsabakaları. Yalçın Öncül, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Balıkesir. Ali Kazım Yavuz, Çanakkale Umur Bey Belediye Başkanımız Sayın Sami Yavaş adına güreşiyor. Yine bugün burada Çanakkale Umur Bey güreşlerimizin dönem dönem üzerine güreş ağalığını yapan efsane güreş ağası Sayın Cengizhan Örs adına güreşiyor. Ali Kazım Yavuz, Çanakkale. Ali Can Kaplan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Balıkesir. Olcay Karaçavuş. Baş altı pehlivanları ayağa kalk. Baş altı pehlivanlarımız.
Kaldırın çocuklar kollarınızı. Alkışlıyoruz pehlivanları. Başarılarının devamını diliyoruz ve teşekkür ediyoruz. Teşvik birde bir.
Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yıldırım adına güreşiyor. Yine bugün burada Balıkesir Bandırma Yağlı Pehlivan güreşlerimizin güreş ağası Sayın Orhan Narin adına güreşiyor. Mustafa Yeni Sancak, Karamürsel, İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü adına güreşiyor. Mustafa Koca, Manisa Akhisar. Evet, aslı, nesli bu toprakların evladı. Balıkesir'imizi tüm Türkiye'de adını şanla, şerefle anons ettiriyor. Sesen Tepeli, Balıkesir Sındırgı.
Allah Allah illallah. Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah.
Evet.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Teşvik iki boyunda birinci Masum Bilgiç, ikinci Efe Özkan, üçüncü Ali Karaca ve yine üçüncü Seyhan Oğuz.
Baş pehlivan namzeti Mustafa Yeni Sancak Karamürsel. Aslı, nesli bu toprakların evladı. Sındırgımızı Türkiye'nin dört bir tarafında şanla şerefle adını duyuruyor. Evet, güreşlerimizin tel Ali Çoyun ben. Sındırgı Er Meydanı'nda çınlayan davulla zurnanın sesinde Kurt Dereliyim ben. Çanakkale geçilmez dur. iki yüz elli üç bin Havranlı Koca Seyit'im ben. Sakarya'da, İnönü'de, Kocatepe'de, Çanakkale'de yedi düvele baş kaldıran, tüm dünyanın saygı duyduğu ölümsüz lider, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'üm ben. Cenab-ı Allah'ın vermesin Türk milletine duman ile sisi, her zaman her yerde sağ olsun, var olsun kahraman, münevver, Müslüman Türk polisi. Şerbetçiler şerbet yapar, dibine toplanır tortuları. Dünya yüzünde var olsun dünyanın en asil ordusu, kahraman Türk orduları. Evet, değerli başkanım burada mı? Ekrem Başkanım, seni görmeyen gözler utansın. Seni duymayan kulaklar utansın. Seni yazmayan kalemler utansın. Seni göstermeyen ekran utansın. Seni alkışlamayan eller utansın. Evet değerli başkanım, atasporumuza böyle sahip çık. Sındırgımızı böyle yaşanabilir marka kent haline getir. Seni tarih ömür boyu yazsın.
Evet, sevgi, saygı, hoşgörü insanları insan eder. Beni de tanımak isterseniz erler, evliyalar, pirler otağı, pehlivanlar yatağı, güzel Antalya'mın şirin ve güzel beldesi. Elmalı Yeşil Yayla'dan Cazgır Emin Ger. Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah. Hadi el öpülesi sındırgılar. O güzel ellerinizi hazırlayın. Sizler bizim veli nimetimizsiniz. Baş altı pehlivanlarımızın final müsabakasını hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet, bir fotoğraf alıyoruz. Anı fotoğrafı son kez. Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Evet. Alkışlarla Sayın Başkanımız Ekrem Yavaş Bey'i yerine uğurluyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, her ikisine de başarılar diliyor. Evet değerli Sındırgılar, saygıdeğer güreş severler. Sındırgı Er Meydanı'nda baş pehlivanlık final müsabakası. Aslı Nesli, Pehlivanlar Diyarı, Pehlivanlar Şehri, Karamürselli. yirmi dördüncü dönem milletvekilimiz, iş adamı Sayın Lütfü Türkan adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada güreşlerimizin ağası, Meis İnşaatlar sahibi genç ağamız Sayın Mehmet Şahik adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Bandırma Güreşleri Ası iş adamı Sayın Orhan Narin adına da güreş yapıyor. Hep birlikte alkışlıyoruz. Güngör Ekin Karamürsel.
Evet değerli güreş severler, Allah izin verirse iki Ekim tarihlerinde tüm Türkiye'yi Antalya Serik Yağlı Pehlivan Güreşlerine davet eden Serik Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ramazan Çalık adına güreşiyor. Aynı zamanda bugün burada Sındırgımızda faaliyet gösteren Yağcı Bedir Restoranlar Zinciri'nin sahibi iş adamı Sayın İsa Küfenli Pehlivanı. Er meydanlarımızın koca devi İsmail Koç, Antalya. Baş pehlivanlık final müsabakası Balıkesir bölgesi hakemlerimizden Sayın Hasan Bıkmaz yapacaklardır. Değerli hakemimi alkışlıyoruz.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk dedim.
Bizde gelin alacak gelin kıza kına yakarlar, kocasına kurban olsun diye. Bizde kurban olacak kurbanlık koca kına yakarlar, Allah'ına kurban olsun diye. Bizde askere giden Mehmetçiğe, gence kına yakarlar, vatanına, bayrağına kurban olsun diye. Bizde er meydanlarında güreş yapıp peşrev çeken pehlivana kına yakarlar, aziz seyirci onları bol bol alkışlasın diye.
Gemileri karadan yürütüp ezberleri bozan, bir çağ açıp bir çağ kapatan, dini İslam'a sancaktarlık yapan Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunu Türkoğlu Türk'üm ben. Evet, şimdi de bu taraftayız. on dokuz Mayıs'ta istiklal ateşini yakan, düşmanı toplayıp İzmir'de denize atan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup Anıtkabir'de yatan Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'in torunu Türkoğlu Türk'üm ben. Evet, bu maniyi de bütün tribünlere söylüyoruz. Arka taraf, siz de iyi dinleyin. İyi dinleyin. Para yok dediler, bulunur dedi. Ordu yok dediler, kurulur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Yurdun dört bir tarafı işgal edilmiş dediler, korkmayın, geldikleri gibi giderler dedi. Peki paşam sen kimsin dediler, Türk milletinin umudu, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'üm dedi. Evet Sami Baş, değerli başkanım Ekrem Bey şu an röportaj veriyor ama canlı yayında da çıksın bakalım. Başkanımıza özel bir mani, teşekkür manisi ve Allah'ın izniyle hemen salavat diyoruz. İyi dinleyin bakalım. Mazlumların dertleriyle dertlenmeyen canları candan saymam. Uğruna dağlar delinmeyen, çöllere düşülmeyen sevdaları sevdadan saymam. Ekrem Başkanıma şöyle coşkuyla yapılmayan alkışları da alkıştan saymam. Sevgi, sevgi şifadır her türlü derde. Beni de soracak olursanız Yüce Allah'ın garip bir kulu, Antalyalı beden eğitimi öğretmeni Bayram Ali Dede.
Allah Allah!
İllallah
Muhammedur Resulullah!
O güzelim ellerinizi öperiz. Hazır mıyız?
Hep beraber!
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Erdoğan Spor ve Güreş Kulübü'nün pehlivanı Mustafa Yeni Sancak birinci ve yine tarihi Kırkpınar Edirne'de Türkiye'nin muhtelif yerlerinde Sındırgı Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş'ın ismini zikrettiren, duyuran Sındırgılıların gururu, Tepelilerin son pehlivanı Sezen Tepeli ikinci olmuştur. Alkışlıyoruz bu kardeşlerimizi.
Evet, baş altı güreşlerinde üçüncü yirmi iki Ekim tarihlerinde tüm güreş severleri Denizli, Konak.
Evet, biraz önce bir cep telefonu bulunmuş. Sahibi sizde mi hocam? Hakem heyetine bırakmışlar.
Evet Berkan. Bahçelere gül lazım, güllere bülbül lazım. Görüyorsunuz Sındırgı Er Meydanı'nda kıran kırana final müsabakası var. O eli öpülesi ellerinizden şöyle coşkulu bir alkış lazım.